Olarak 20 numara Senem Kuyucuoğlu. Senem 18 yaşında ve 1.84.
Kokain partisinde çekilen fotoğrafları internette yayıldıktan sonra Türkiye'nin gündemine oturan Senem Kuyucuoğlu bir özel programda son derece çarpıcı iddialarda bulundu. İlk defa ünlü oyuncu Tolga Karel'le uyuşturucu kullandığı iddiasını yineleyen Kuyucuoğlu, "O gece çok sarhoştum. Ortamdakiler uyuşturucu kullanıyordu. Tolga Karel içer misin diye sordu ve ilk kez uyuşturucu kullandım. Tolga'nın adını veriyorsam yalnızca çocuğu için veriyorum" dedi.
Ben öncelikle.
Defne Joy Foster'ın da uyuşturucuya kurban gitmiş olabileceğini iddia eden Kuyucuoğlu, "Defne Joy Foster astım hastasıydı. Annesine bir şey bilmiyorum dedim. Kimse bildiğini anlatmıyor. Bu kız bu yaşta öldüyse bunun altında uyuşturucu olduğunu düşünüyorum. Astım hastasıydı. Astımdan öldü dediler. Herkesin tekrar ifadesi alınsın. Onun yerinde ben de olabilirdim. Defne'nin uyuşturucudan öldüğünü düşünüyorum. O kızın ölümü havada kaldı. Herkes yeniden sorguya alınsın" ifadelerini kullandı.